Milliyetçilik lafla olmuyor sevgili arkadaşlar. İcraatla oluyor. Buyurun işte. Allah razı olsun Tayyip senden. Rabbim senin dünyada da ahirette de şerefini artırsın. Senin aleyhinde kurulan tüm oyunları ve tuzakları bozsun Mevlam. Allah senden razı olsun. Biz mahvoluyorduk. Bir buçuk saat fazladan yol yapacağıma şimdi bir buçuk saat istirahatıma bakacağım. Arabam yıpranmayacak. Allah senden razı olsun adam. Dünyada da ahirette de şerefini artırsın. Bu köprünün direklerini de tabii ki bu eleştiren vatan hainlerine armağan ediyorum sevgili arkadaşlar. Köprünün direkleri sizlerin olsun. Allah senden razı olsun adam. Şu rahatlığa bak. Havaalanı, havaalanı. seksen sene boyunca mahvettiniz bizi. İyi ki çalıyormuşsun Tayyip. Daha da çal, daha da çal. Çalıyorsun da bu kadar icraat yapıyorsun. Çalmasan ne yaparsın acaba? Vatan hainleri. seksen sene boyunca siz çalmadınız da ne yaptınız? Bu kadar paraları nereye nereye biriktirdiniz? Nerede sakladınız? Adam on dört sene oldu. on dört sene içerisinde çala çala ne icraatlar yapmış bak. Serbestsin Tayyip, serbestsin. Helal hoş olsun sana. Abdülhamit Han Hazretlerine, Adnan Menderes'e atılan iftiraların aynısı, aynı manşetler. Hiçbir şey değişmedi. Sadece vatan hainlerinin isimleri değişti. Boğaz Köprüsü'ne de yaptırmak diyen hainler, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne de yaptırmayız diyen hainler, bugün Osman Gazi Köprüsü'ne de yaptırmayız diye tutturdular. Ama olmuyor işte. Karşınıza bir erkek çıktı ki ya adam olacaksınız ya adam olacaksınız. Vatan hainleri. seksen sene boyunca put yapmadan başka bir şey bilmezsiniz.
En son haber nokta com.